Evet.
Efendim, benzine yapılan bu son zamlarla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Aynı terane. Yıllardır bitiremediniz bu aynı teraneyi, aynı yalanı uydurup duruyorsunuz. Ne zammı ya benzine, ne zammı ya? Benzine zam geldi, dizele zam geldi falan. Kardeşim 2002'den bu yana benzin 50 TL sabit. Bak aynı arabayı kullanıyorum ben 2002'den bu yana. Her seferinde gidiyorum benzinliğe, veriyorum 50 TL'yi, kardeşim doldur diyorum. Dolduruyor pompacı da. Demedi ki bugüne kadar ya 50 lira veriyorsun sen, hep 50 TL, hep 50 TL veriyorsun. Bu 55 TL oldu artık demedi hiç bugüne kadar. 60 TL oldu demedi. Benzine bu ülkede zam yapılmadı hiç. Beni bildim bileli bu ülkede ben 50 TL'ye benzinimi alırım, geçer giderim. Bak zam neye yapıldı biliyor musun zam? Aha bu. Aha bu kolonyaya zam yapıldı. Onu da fırsatçılar yaptı. Hükümet ne yapsın buna? Zam neye yapıldı biliyor musun? Aha buna. Bak. Buna zam yapıldı. Bunları bana söyle. Tamam. Dolar. Dolara hükümet ne yapsın ya? Dolar dolar deyip tutturdunuz bir dolar dolar. Dolara hükümet ne yapsın ya Amerika arttırıyorsa? Almayın kardeşim doları. Almayın, Amerika'nın elinde patlasın dolar. Böyle yanlı haber yapıp insanı sinirlendirmeyin. 50 TL var mı cebinde kardeşim? Koy arabana benzini, tıpış tıpış yürü. Benzine zam falan filan yok. Kapat. Kapat.